Erkekler karılarının çok şey istediğini bazen iddia ederler. Kadının istediği aslında ilgidir. O da uzun süreyi gerektirmez. Çok uzun zamanlar gerektirmez. Yani oturup da ona 10 saat konuşmasına gerek yok. Ama evdeki zamanını iyi değerlendirmiyor. Evde bir saat bile kalsa, evdeki zamanını güzel değerlendirse, kadın onunla mutlu olur. Kocam benimle ilgileniyor, bana değer veriyor. Evet, çok zamanı olmadığı için evde fazla duramıyor. Ama bana değer veriyor. Benimle ilgileniyor. Benimle bazı şeyleri paylaşıyor. İstişare ediyor. Beni adam yerine koyuyor. Demek beni seviyor. Bana kıymet veriyor. Kadının aslında görmek istediği bu. Ufak tefek yardımlar yapsa, hanımı sofrayı mesela diyelim mutfakta hazırlamış. Oturma odasına mı taşıyacaksınız mesela? Yemeği orada mı yiyorsunuz? Mesela biz öyle yaparız. Yani mutfağımız aslında geniş ama biz mutfakta yemeğe alışmamışız. Zaten masada yediğimiz yok. Yerde yiyoruz. O da oturma odasına daha rahat, hoşumuza gidiyor. Bazen haberler açıp bakıyorum filan. Yemeğe geldim mi çocuklar hemen kumandayı bana verir. Onlar ufaklıklar çizgi film izlerlerken ben geldim mi kumandayı verirler. Ben hemen bir haber açarım. Yemek yerken bu arada haberleri de dinlemiş olurum. Yani. Şimdi mesela sofrayı taşıyacaksanız hanımıza yardım edin. Ben de bazen sofrayı taşırım. Sindiye koyuyor hanım mesela. Yani ben ne zaman alsam elimden almak ister. Sofrayı toplarken de kaldırmaya yardım ederim. Ben kaldırdım, o elimden almak ister. Bazen ben zorla götürürüm. Bu yeter. Yani kadınların istediği aslında bu kadarcık bir şeydir. Yani kocasının yardımcı olmaya çalıştığını görsün. O sende o anlayışı görmek istiyor. O beyefendiliği, o inceliği, o centilmenliği görmek istiyor sende aslında. Yoksa senin yaptığın yardımla ne olacak? Kadınların istediği şey kocasının kendisini düşündüğünü, ilgilendiğini bilmektir.